Şimdi size evde lahmacun yapımını anlatacağım. Öncelikle hamurunu yoğurmakla başlıyorum. 3 su bardağı unumu buraya aldım. 1 paket mayamı koyuyorum. 1 tatlı kaşığı şeker ve 1 tatlı kaşığı da tuzum var. Şöyle bir karıştırıyorum. Ilık suyum var. Ilık suyla yumuşak bir hamur elde edeceğim. İyice yoğuruyorum. Güzel bir kıvamı elde etmek için. Evet, şimdi hamurumuzu bu şekilde yoğurdum ve şimdi bunu dinlenmeye bırakıyorum. Şimdi lahmacunumuzun iç harcını hazırlayacağız. Öncelikle kuru soğanımı doğrayarak başlıyorum. Şimdi bir adet kapya biberimi doğruyorum. Şimdi kırmızı biberlerimi doğradım. Yeşil biberlerimi doğrayacağım şimdi de. Domatesimin kabuklarını soyacağım ve ince ince doğrayacağım.
Getirdim. Bir yemek kaşığı biber salçamı getirdim, ekliyorum. Burada baharatlarım var. Tuz, karabiber, kekik, kimyon, pul biberim var. Şimdi güzelce karıştıralım. Yeter. Çok iyi. Şimdi hamurunu açacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz mayalanmış hamur. Şöyle tepsinin boyutunu ölçelim, o yeterli. Şimdi tepsimize yağlı kağıdımızı serdim. Hamurumuzu üzerine yayalım. Şimdi iç harcımızı koyabiliriz. Evet, böyle iyice hamurumuza kıymamızı yediriyoruz. Şimdi lahmacunumuzu önceden ısıttığım fırında 200-250 derece arasında pişireceğim kızarana kadar. Şimdi önceki lahmacunumuzu attık fırına, ikincisini açalım. O pişerken biz ikinci lahmacunumuzu yapalım. Güzelce içine ilerleyelim.
Şimdi lahmacunun yanına salatamızı hazırlıyoruz. Şimdi yarım adet kırmızı soğanımı doğruyorum. Yeşil biberlerimi. Şimdi nanelerimi doğruyorum. Şimdi yeşil salatamı doğruyorum. Şimdi biraz tuzunu atalım. Biraz nar ekşisi. Zeytinyağımız. Evet. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Fırından aldım. Şu an gördüğünüz üzere pişti ve kıymalar dökülmüyor. En iyi lahmacun üzerinden kıymaları dökülmeyendir. Görüldüğü gibi çıtır çıtır oldu. Afiyet olsun.